Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma da hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün oyuna iki nokta sıfır sekiz güncellemesi geldi. Bu güncellemeyle yeni Battle Pass geldi. Ranklar yine sıfırlandı. Yeni sezon başladı kısacası. Öncelikle e, savaş biletini göstereyim. Görelim. Şöyle. Birazdan da e, yama notlarına geçeceğiz. Yeni haritayı da inceleyeceğiz. Şunlar ücretsiz. Pizza partisi kartı falan. Hemen şuraya geçelim. Bu Battle Pass şu ana kadar gelen en iyi Battle Pass'lerden bir tanesi. Hatta en iyi Battle Pass de diyebiliriz. Çünkü bayağı güzel. Skinler olsun, renkleri olsun. Şu şekil. Şöyle ballı bir kart veriyor. Bu da güzel. Bucky de çok iyi. Bunların renklerini inceleyeceğiz. Stinger şema kartı. Bunlar da bayağı güzel. Ee, Ufuk şeyi vardı. Ufuk koleksiyonu vardı. Ona biraz benzemiş yani. Ama o denizaltı versiyonu. Su altı. Şunu da zaten biliyorsunuz. Ascent'te duvardaki grafiti. Şöyle hızlıca gösterelim. Şöyle. Bu arada ücretsiz bir tane tabanca skin'i veriyor. Onu da göstereceğim. Sağlam taşıyıcı kartı var. Şöyle. Marshall da güzel. Fatih Marshall'a biraz benzemiş. Şöyle bir grafiti var. Sprey var. Şöyle su artık su altı kartı. Şurada ne vardı? Anahtarlık var işte. Tavşan anahtarlığı. Şu kart bayağı hoşuma gitti. Bayağı güzel. Zaten e, bu pesin de bıçak skini bu şekilde. Kılıç. Ücretsiz olarak da bunu veriyor. Bu da çok iyi. Eğer e, Battle Pass alamayacaksanız bu ücretsiz gelecek. Kasarsanız tabi. Sonra da bu şekilde otuz Radyant veriyor. Hemen koleksiyondan bunların renklerine bakalım. Hangi renk vardı mesela? Ücretsiz olarak verilen şuna bakalım. Frenzy'ye. Bu renkleri var. Güzel. Hatta bu renk bayağı iyiymiş. Bu da güzel. Hemen Şeye geçelim. Neydi diğer silahımız? Ha, Bucky. Aynen. Şurada. Bunda renkleri böyle. Bayağı güzel. Bu rengi de güzel bence. Yakışmış Bucky'ye. Bu da alınabilir. Ama bu tık bir, bu bir tık daha iyi yani. Neyse. Başka silahımız ne vardı? Phantom vardı. Hemen Phantom'umuza geçelim. Hop. Burada. Bu da bayağı iyi. Eğer Phantom skininiz yoksa çok iyi bence. İdeal bir skin. Battle Pass alıp bunu kullanabilirsiniz. Renkleri de bayağı hoş. Aynen. Renkleri de bayağı iyi. Diğer silahımız neydi? Odin'di. Odin de renkleri bu şekilde. Bayağı iyi. Hatta şu mermilerin arkasındaki o noktalar renkleri değişiyor. Güzel. Hatta silahın ortasındaki renkler de değişiyor. Güzel. Bu renk bayağı yakışmış Odin'e. Evet, şimdi de yama notlarına geçelim. Evet, bakalım bu güncelleme ile neler değişmiş. Hep birlikte göreceğiz. Yama notlarına geçelim hemen. H R T F moduna yeni silah alıp bırakma efekti eklenmiş. Sesi eklenmiş. Bu arada benim hoşuma giden bir güncelleme daha var. Birini reportladığınızda onun ceza al-, alıp almadığını öğrenebiliyorsunuz. Haberdar oluyorsunuz kısacası eğer ceza aldıysa. Bir de yeni, e, ilk kez ceza alan oyunculara böyle bildirim geliyor ekrana ceza aldıklarında. Aynı A F K kaldığınızda ekranda çıkan uyarı gibi. Önemli olan güncelleme notlarını okudum ben. Hemen bir özel oyunda görelim şu haritayı. Haritamız Breeze. Evet, hemen başlayalım. Bir inceleyelim haritayı. Evet, jet kilitledim ben direkt. Bir inceleyelim. Bu arada ilk kez giriyorum Breeze map'ine. Bakalım nerede neler var bir bakacağız. Üstünkörü bir bakacağız. Bura bizim, e, doğduğumuz yer. Base. Sal-, saldırı base'i. Şunları hemen açalım. Arkada bir müzik çalıyor bu arada. Neyse. Buradan geliyoruz. Buradan eğer B site'e gitmek istiyorsanız buradan gidebiliyorsunuz. Veya diğer taraf da var. Bunun diğer tarafı. Yani bura. Buradan geliyorsunuz.
Buradan side'a geçiş yapıyoruz. Yani bombayı buraya kurabiliyorsunuz yani. Çizgide belli. Kurup aynı e, Heaven'da Windows'dan keser gibi buradan kesebiliriz. Site bayağı geniş. Saklanacak yerler çok. Bu şekilde. Şu Windows'a bakalım. Aynen. Bombayı kurduktan sonra şuradan kesebiliyoruz. Bu şekilde. Bayağı saklanacak yer var. Bunu da söyleyeyim. Buradan çıkıp karşı tarafın base'i bura. Şurada doğuyorlar. Onlar da ya şuradan veya şuradan gir giriş yapıyorlar. Bu arada buradan çıkabiliyorsunuz. Şöyle bir halat var burada. Aynı Icebox'taki gibi. Buradan geçiş yapıp burada artık city mi? City oluyor sanırım. Buradan geçip burada bir halat var yine. Buradan A site'a girebiliyorsunuz. A site'ın hemen şeyini göstereyim. Bu şekilde. Bunun biraz daha dar kurulma alanı. Böyle bu şekilde kurabiliyorsunuz. Yani en mantıklı zaten buraya falan kurmak. Yani biraz daha detaylı bakalım şuralara. Bir de şurada bir kapı var. Bu kapıyı açıp kapayabiliyorsunuz. İster karşı takım olun, ister bu takım olun. Aynı Ascent'teki kapı gibi. Kapılar gibi daha doğrusu. Şuradan açıyorsunuz kapıyı. Bu arada bununla mermi geçirmiyor. Kırılmıyor. Buradan geçip buralardan oynayabiliyorsunuz. Bir de burada bir yer var. Hemen buradan e, mid'e çıkabiliyorsunuz. Böyle tık diye çıkıp buradan e, adam varsa artık tık tık vurabilirsiniz. Ama tabi burada da bekleyebilirler. Buraya bir Sage duvarı iyi olur veya Cypher tuzağı iyi olur. Veya Killjoy'un alarm botu da olur. Buraya koymakta fayda var. Bu şekildeydi. Bu da e, map'imizin mid'i. Onu da göstermeden olmaz. Bu şekilde. Buradaki adam buradaki adamları rahat kesebilir. Bu map'te bu arada Smoke ve Viper çok iyi olur. Çünkü açık yerler var fazlasıyla. Evet, yeni map'imiz böyleydi. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.